Oha!
Hadi başlıyoruz mu?
Bir dakika. Sen kayda başla da. Ne diyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Ya bunun tüfek, normalde tüfek atışları var da şu an ata binince tüfekleri atışı olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum.
O aynı bunda da olmuyor. Demek ki erken dönemde olmuyor bunlar abi.
He, doğru. Bunlar erken dönem askeri değil ya. Hadi 1, 2, 3 bas. Hücum!
Hücum. Önemli olan kimin kazanacağı. Hadi süvariler, affetmeyin.
Kılıç, kılıç hakkıdır. Kılıç, kılıcın hakkıdır. Hadi askerlerim. Karşında bir 100 kişilik süvari var.
Affetmek yok, acımak yok. Hepsinin kellesini istiyorum.
Ya bu arabayı ortaya kim koymuş ya?
Çok lüzumsuz bir yerde duruyor.
Saldıralım mı?
Hızlandıralım. Evet. Tam arabanın orada karşılaştık. Atlı savaşı.
Seninkinin gücü kaç? Mesela yakında bir saldırısı falan.
7 yakın dövüş. Teşvik 10. Savunma 6. Şevk 6.
Her şey aynı.
Evet, beyaz bayraklar sallanıyor. Geri gelin.
Tamamen sayı üstünlüğüne. Yani tam düşündüğüm gibi. Tamamen sayı üstünlüğü.